Arkadaşlar merhaba. Varlık fonu ile ilgili bir haberimiz var. Varlık fonu borsaya bir milyar dolar yatıracak. Rakam artabilir diyor. Bugün bütün sitelerde, haber sitelerinde bu haber vardı. Detayına geçiyoruz şimdi. Türkiye Varlık Fonu deprem sonrası kayıp yaşayan Borsa İstanbul'u desteklemek için piyasaya bir milyar dolar aktarmayı planlıyor. Rakamın artabileceği belirtildi. Haberin devamında depremler sonrası ölümler ve yıkımlarla boğuşan Türkiye'de borsa ilk iki gün düşüşlere rağmen açık bırakılmış ve bölgedeki dört yüz bine yakın yatırımcı mağdur edilmişti. Ekonomi yönetimi borsayı yeniden açmadan önce zararlı telafi etmeye yönelik bir dizi tedbir açıklamıştı. Hisse geri alımlarını kolaylaştıran düzenlemelerin ardından şirketler hisse geri alımına yöneldi. Bu hamlelere karşı borsalı dalgalı bir seyir izliyor borsadar. Bloomberg'den Kerim Kaya'nın haberine göre Türkiye Varlık Fonu da borsa için devreye giriyor demiş. Varlık fonu borsayı desteklemek için devlet bankaları tarafından yönetilen yatırım fonlarına en az bir milyar dolarlık, T L değil yani bir milyar dolar diyor burada. Dolayısıyla on sekiz yirmi milyar arasındaki bir T L'den bahsediliyor. Kaynak ayırdı demiş. Varlık fonu başlangıçta ziraat portföy yatırım fonlarına para aktaracak diye haberin sonuna gelmiş oluyor arkadaşlar. Yani bu gerçekleşirse gerçekten borsada inanılmaz bir yükselişi görebileceğiz ilerleyen günlerde, ama bunun ne kadar gerçekleşeceğini ilerleyen günlerde göreceğiz yani. Şimdilik sadece haberini sunuyoruz. Hoşça kalın. Bize abone olmayın, abone olmayı ve kanalımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.